Şimdi şöyle denilmiş, şekildeki düzgün beşgen tabanlı dik prizmanın bir taban ayrıtı 4 cm, yanal ayrıtı 6 cm olduğuna göre yanal alanı ne kadardır diye sorulmuş. Şimdi karşımıza çıkan şekil bir düzgün beşgen prizma. Tabanı düzgün beşgen olduğu için düzgün beşgen prizma adını alıyor. Taban neyse prizma ona göre isimlendiriliyor. Tabi bazı özel prizmalar var. Mesela küp gibi tabanı karedir normalde, küp deriz. Özel olarak isimlendirmeler olabilir. Ama bunun haricinde eğer taban neyse, taban şu an düzgün beşgen, taban neyse prizma ona göre isimlendirilir. Düzgün beşgen olduğu için bu prizmanın adı da düzgün beşgen prizmadır. Şurası da yine düzgün beşgen olacak. Üst taban ve alt taban birbirinin tıpatıp aynısı oluyor. Şimdi amacımız yanal alanı hesaplamak. Basit bir bağıntısı var yanal alanın hesaplama işleminin. Basit bir bağıntısı var. O kullanılarak hesaplanabilir. Yanal alan her zaman için şöyle hesaplanabilir. Bir kere yükseklikle taban çevresini çarparsak yanal alanı buluruz. Taban çevresi. Taban çevresi ve yüksekliğin çarpımı her zaman için yanal alanı verecek bir prizmada. Ama ben yine açılımını gerçekleştirerek yapmak istiyorum. Eğer buradaki şeklin açılımını gerçekleştirirsek şöyle bir durumla karşılaşırız. Ortada her zamanki gibi bir tane dikdörtgen olacak. Tabi düzgün beşgen olduğu için, yani beş kenarlı olduğu için biraz uzunca olacak. Şöyle ortada bir tane dikdörtgen. Sonrasında üst tarafta üst tabanın aynısı oluşacak. Düzgün beşgen olduğu için burada bir tane beşgen meydana gelir. Şöyle çizebiliriz. Yine aynısından bir tane de aşağı tarafta oluşacak. Şöyle. Yukarıda bir tane beşgen, bir tane de aşağıda beşgen, ortada ise bir tane dikdörtgen meydana gelecek. Bizim aradığımız şey, bulmak istediğimiz şey yanal alan. Yani şu an yeşile boyadığım bölüm. Burayı bulmak istiyoruz. Şimdi bunun bağıntısını şu aşağıda yazmıştım. İstersek buradaki bağıntı üzerinden hesaplayabiliriz ki ilerleyen aşamalarda da böyle yapmak mümkün, hızlı bir şekilde bulmak adına. Ama istersek açılımı gerçekleştirerek de bulabiliriz. Şimdi gelelim uzunluklara. Şöyle denilmiş. Dik prizmanın bir taban ayrıtı 4 cm. Yani şuradaki şeklin bir kenarı 4 santimetreymiş. Şunlar 4'er santimetre.
Şöyle her birisi 4 cm olacak. Yanal ayrıtı 6 cm, yani şu yüksekliği oluşturan BG uzunluğu 6, tabi CK vesaire bunların hepsi de 6 olacak. Yani buradaki kısa kenar 6 birim kadar. Şimdi uzun kenarı da bulursak uzun kenarı ikisini çarparak yanal alanı hesaplayabiliriz. Ki yanal alan dediğimiz burası yeşil olan. Yanal alan oluyor. Şimdi uzun kenar, şuradaki uzun kenar tabanın çevresi kadar olacak. Şurayı siliyorum. Burayı siliyorum. Şimdi tabanın çevresini hesaplayıp bu uzun kenarın üzerine yazabiliriz. Taban çevresi. Tabanımız bir beşgen olduğu için 5 tane şöyle 4 birimlik ayrıttan oluşuyor. Yani 4 artı 4 artı 4 artı 4 artı 4 olacak. 5 tane ayrıt var tabanda. Bunları toplarsak bu da 20'ye eşit olur. Yani taban çevresi 20 birim kadar. O halde şu uzunluğun, buradaki dikdörtgenin uzun kenarının 20 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim bizden istenene. Yani yanal alana. Buradaki dikdörtgenin alanı olacak. Kısa kenarı 6, uzun kenarı 20. İkisini çarparsak 6 çarpı 20, buradan da 120 buluruz. Yani bizim prizmamızın yanal alanı 120 birim kare olur. Şimdi şöyle denilmiş, şekildeki yamuk tabanlı dik prizmada CG 8'miş. CG 8 birim. EFGK şuradaki yamuğun çevresi 20 santimetreymiş. Burası 20 santimetre. Prizmanın yanal alanı ne kadardır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bir tane yamuk prizma ile karşılaşıyoruz. Şuradaki şekil yamuk olduğu için buradaki tabanı oluşturan geometrik şekil yamuk olduğu için bu prizmanın adı da yamuk prizmadır. Tabi yamuk prizma derken yamuk prizmanın yamuk olduğunu değil, tabanın yamuk olduğunu ifade ediyor. Yamuk da özel bir dörtgen çeşidiydi. Herhangi iki kenarı paralel olan dörtgene biz yamuk diyorduk. Asıl adı da yamuk kenardır aslında. Ama kısaca yamuk denebilir. Şimdi biz buradaki prizmanın yanal alanını bulmak istiyoruz. Yanal alanın basit bir bağıntısı var. Bunu da bağıntı üzerinden hesaplayabiliriz. Yanal alan her zaman için bu bağıntıyla hesaplanabilir. Yanal alan yükseklik ile taban çevresinin çarpımına eşittir. Her zaman için bütün prizmalarda yükseklik ile taban çevresinin çarpımı, ki önceki sorularda birçok kez yapmıştık, açılımı gerçekleştirerek taban çevresiyle yüksekliğin çarpımına eşit oluyor. Şimdi bizim yüksekliğimiz zaten 8 birim olarak verilmiş. Onun yerine 8 yazabiliriz. Taban çevresiyle çarpacağız. Şimdi tabana bakarsak tabanımızda bir tane yamuk var, bir tane dörtgen var. O dörtgende şu oluyor, maviyle gösterdiğim buradaki yamuk oluyor. Bunun çevre uzunluğunu bulabilirsek yükseklikle çarpıp yanal alanı hesaplayabiliriz. Ki soruda bize bu mavi uzunluğu, yani tabandaki çokgenin, yani tabanın çevre uzunluğu zaten verilmiş bize. E, F, G, K çevresi 20 cm olarak verilmiş. Yani şu mavi uzunluk 20 cm zaten. Bu nedenle taban çevresini direkt 20 yazabiliriz. İkisini de çarparsak 8 çarpı 20 buradan 160 buluruz. Yani bizim buradaki prizmamızın yanal alanı 160 birim kare olacak. Her zaman için bu bağıntıyı uygulayabiliriz. Yani açılımı gerçekleştirmeden yükseklikle taban çevresini çarparak prizmanın yanal alanını hesaplayabiliriz.